Herkese günaydın arkadaşlar. Kötü bir habere uyandık. En son dün size dışarı çıkacağımızı söylemiştik. İzmir'de de çok kötü bir rüzgar vardı. Zaten çok vakit kaybetmeden de döndük. Ve sabahına böyle kötü bir haberle uyandık. Açıkçası ne diyeceğimi bilemiyorum. Rabbim herkesi korusun. Zor bir durum. Ben de elimden geldiğince bir şeyler hazırladım. Çağrı'yla beraber işten dönünce onları İzmir Fuarı'na teslim edeceğiz. O kadar böyle insan çocuğu olduktan sonra o çocukların kurtarıldığını gördüğü zaman baya kötü oluyor, etkileniyor. Bir bebeği gördüm, annesinin babasının yanında olmadığını. Çocukları gördüm, bayağı etkilendim. Şimdi Eva'yı da yeni emzirdim. Şu an sakinken hazırladıklarımı poşetleyeceğim. Hem onun bazı şeyleri vardı, Eva'nın battaniyesi, işte yastığı, baby nesti falan vardı, battaniye, patik. Ondan sonra yelek falan ayarladım. Bizden de 2 tane battaniye tarzı bir şey ayarladım. Onları şimdi hemen ayarlayalım. En azından Çağrı geldiğinde tekrar uğraşmamış oluruz. Şöyle şeyler hazırladım arkadaşlar. Eva'nın bir tane battaniyesi, işte şöyle bir tane yastık. Şu Baby Nest'i hiç kullanmıyoruz. Kullanan evde kalacağına orada o an bebekler olabilir. Yatacak yeri fazla fazla yoktur. En azından bu yorganımsı olduğu için rahat eder. İşte burada patikler var, şapkalar var, yelekler var. Buradan da 2 tane benim pikem vardı. Pikeyi şimdi koydum. En azından ihtiyaç sahiplerine gitsin. Evde boşuna kalmasın. Bizim kız da burada. Değil mi kızım? Çok üzgünüz. Kötü bir durum. Kıyamam sana ben. İnsan böyle olunca daha da bir kötü oluyor. Çocuğa daha sıkı sarılıyor. Değil mi Eva? Değil mi güzelim? Ayarlayalım mı? Poşetlerimizi ayarlayalım mı? Tamam. Ayarlarız. Şu an Cumhurbaşkanımız açıklama yapıyor. O sırada da ben de hemen bunları yerleştireyim. Arkadaşlar şimdi Eva'yı uyuttum. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Bayağı yine üstünü falan pisletmişti. Altına yapmıştı. Onu ayarladım. Bir de ekstra bir bebek bezi daha koydum. Eva'nın numarası büyüdüğü için küçük olan bebek bezleri vardı. Bir 20'ye yakın bebek bezini de böyle bantladım. Güzel bir poşete koydum. Onu da ekledim. Bir bakayım, Çağrı'nın belki kullanmadığı montu vardır. Benim vardı kullanmadığım bir mont.
Olmadı onu da koyarız. Şu an bayağı bir poşet dolusu hazırladık. Ablamlar da ayarlamışlar yorgan, battaniye. İşte o da hani bebeğini aldığı bazı eşyalar vardı. Onları da ayarlamış, koymuş. Onlar da İstanbul'da yardıma ulaştıracaklar. İnşallah bu yardımlarımız kısa zamanda ulaşır. Tek duam da bu açıkçası. Çünkü çok üzücü bir durum. Rabbim kimsenin başına vermesin. Yani ben bunu yaşamadım. Sadece İzmir'de biliyorsunuz küçük bir deprem olmuştu. Onun haricinde hani yaşım gereği çok büyük bir depremle yüz göz olmadım. Umarım Rabbim yaşatmaz. Eva ile beraber ne yaparım bilmiyorum. Onları da kendi yerime koyuyorum. Bu yüzden böyle bir hazırlık yapmak istedim. Çağrı da geldiği zaman bunları mutlaka göndereceğiz. Belediyeler de bu arada bazı yardımlar için hemen böyle mesajlar attı. Belediyede gönderebilirsiniz denildi. Bakalım hangisi en yakınsa oraya yollarız zaten Çağrı ile beraber. Şimdi ablamla konuştum. O da İstanbul'da Şahkulu diye bir yer var. Bilmiyorum, belki bilenleriniz vardır. Oraya teslim edeceklermiş. Bayağı yorgan falan da götürmüşler. Benim aklıma ıslak mendil de geldi bu arada. Şöyle bir poşet ıslak mendilim vardı fazladan. Onu da koyayım dedim. Çünkü ıslak mendil de belediyeler mesaj attı bu arada nelere ihtiyaç duyulur diye. Hijyenik pedler, ıslak mendiller, bebek bezleri diye. Şimdi ıslak mendilimizin de çok olduğunu fark ettim. Şu an çok karanlık. Onu da şimdi poşete ekleyeceğim. Şeyleri, montları bulmam lazım. Onlar için de Çağrı'yı bekliyorum. Çünkü şeyler büyük dolaplarımızın içerisinde. Onun için de onun gelmesi gerekiyor. Büyük ihtimalle mont falan da ekleriz. Size zaten güncel olarak muhakkak böyle kısa kısa paylaşmış olurum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bunu da poşetin içerisine alayım. Arkadaşlar şimdi Çağrı kıyafetlerini ayarladı. Bir de birkaç tanesini koyduk. Bir de benim kullanmadığım montum, işte ceketim falan vardı. Çağrı'nın da aynı şekilde.
Şimdi biz bunları şimdilik koyacağız da bir de bebek bezi alacağız.
Aynen bedenimiz gençti ya.
Emzik falan alacağız.
Aynen, çok fazla emzik ihtiyaçları da var. Aklıma geldi yani bebekler aldığı zaman emme ihtiyacı olur.
Hı hı.
Emzik yani bizde var kullanmadığımız ama o kullanılmaz. Hijyenik olmaz. O yüzden birkaç tane alırız emzikte. Şimdi şu kıyafetleri ilk önce koyalım. Büyük poşetleri anca sığacak. Arkadaşlar bir önceki videomuzu hatırlarsınız, hurçlamıştık bebiş kıyafetlerini. Şimdi birkaç tane takım ayarladım. İşte çoraplar, eldivenler, kundak, işte zıbınlar, özellikle uzun kollu zıbınlar. Bunları da koyacağız. Prematüre kıyafetlerimi de koydum. İnşallah öyle bir bebek yoktur. Çünkü hastaneler de yıkılmıştı. Aklıma onlar geldi. Baya kötü oldum. O yüzden bu prematüre kıyafetlerimi de hepsini hazırlayacağız şimdi. Onları da bir poşetleyelim.
Arkadaşlar biz hazırlığımızı yaptık. Biraz geç oldu ama sanırım bir sonraki günlerde de alınacaklar var diye biliyoruz.
Hı hı.
Kıyafetlerimizi de ayarladık. İşte aynen.
Şöyle. Şimdi diyebilirler böyle işte yaptığınız iyiliği göstermeyin falan. Biz iyiliği göstermeyin. Benim 3000 tane 4000 tane takipçim benim iyiliğimi görse ne görmese en azından birileri teşvik olur belki. Belki yardım etmeye teşvik ederiz diye çekiyoruz bu videoyu. Yoksa biz bunları gönderiyoruz, iyi insanlarız. İşte bunun havasını atmak veya ne bileyim şey yapacak bir şey değil.
Bunun havası atılacak bir şey değil.
Çünkü hani biliyorsunuz Türkiye'nin gördüğü en büyük doğal afetlerden biri.
Bir de herkes zaten yardım yapıyor. Benim ailem, Çağrı'nın ailesi, tanımadığımız birçok insan.
Hı hı.
Biz de kendimizce elimizden geldiğince yapıyoruz.
Ya ben şu yağmacıları falan gördüm internette. Yani o kadar sinirim bozuldu ki millet can derdinde. Onlar iki tane kekin poğaçanın derdine düşmüşler. Yani Allah yardım etsin. Onları da Allah en kısa sürede ıslah etsin yani.
Islah etsin.
Biz şimdilik bu kadar elimizden geldi. Bunları göndereceğiz. Sizin de varsa gönderebileceğiniz imkanınız veya hala belki bizi oradan izleyen insanlar da vardır belki.
Ya temiz kullanmadığınız nevresim olur, temiz battaniye olur.
Bizi oradan izleyen insanlar da vardır belki. Hani o deprem bölgesinde. Onlara da acilen Allah'tan kurtarılmayı bekleyen kurtarılsın. Ailesini bekleyen bir an önce bulunsun aileler.
Dursun ailesi.
İnşallah böyle kısa sürede toparlanır. Bunu da atlatırız.
Evet.
Yardım etmeden olmuyor. Herkesten yardım bekliyoruz. Hani sadece biz değil, herkesin yardım etmesini bekliyoruz. İnşallah bunu gören, bu videoyu gören daha yüksek takipçili hesaplar da bunları yapar, insanları bu yardıma teşvik eder.
Bu şekilde. Yani biz bunları artık arabaya yükleyeceğiz. Bir şeyler de atıştırırız, çıkarız artık.
Hı hı.
Arkadaşlar Çağrı geldi. Şimdi birkaç bir şeyler hazırlayacağız. Onun da giymediği kıyafetler de varmış. Onları da koyalım dedi. Çıktığımız zaman en azından onları da göndermiş oluruz. Şu an bu şekilde bizim hani yapabileceklerimiz. Umarım hani çoğu kişi bu tarz şeyler yapıyordur. Çağrı'nın da akrabalarının göçük altında olduğu haberini aldık ne yazık ki. Haber bekliyoruz kuzenlerinden. Çağrı biliyorsunuz Adanalı. Adana'da da çok fazla göçük altında kalan insanlar var. Rabbim tez zamanda hepsinin bulunmasını nasip etsin. Ve sağlıklı olmasını, en önemlisi bu. Bu şekilde şimdi bir kargo geldi. Onu size gösterecektim. Allah bilmiyorum ya. Hani bir şekilde de zaman da geçiyor. Hayat da devam ediyor. Ve ama çok zor devam ediyor. Ne yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Bu video normalde size hani yayında olacaktı pazartesi. Biz bunu devam ettirelim istedik. Çarşamba günü sanırım video yayında olmuş olur arkadaşlar.
Herkese bir başka günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz en son sizinle beraber eşyaları düzenlemiştik, ayırmıştık. Sonra kuzenimize gittik. Onlar da birçok şey ayarlamıştı ailesiyle beraber. Onları bıraktık. Sonra eve geldik. Aklıma yorganlar, yastık geldi. İşte mesela botlarımızı, ayakkabılarımızı unutmuştuk. Onları tekrar ayarladık. Bir de Eva'nın kullanmadığı bir biberon vardı fazladan. Onu da koydum. Hatta şöyle hurçlama yaptık. Şöyle büyük bir hurca koydum. Çünkü bu hiçbir şekilde poşete sığmayacaktı. Kolimiz de olmadığı için hurcumu hiç açmadan işte bir tane nevresim, bir yastık, iki tane yün yorgan koyduk. Şuraya da bütün ayakkabılarımızı koyduk kullanmadığımız. Bu da Eva'nın hiç kullanmadığı biberonu şimdilik buraya koyduk. Şimdi kayınvalideme diyeceğiz. O da birçok şey ayarlamış. Onu da arabamıza yükleyip Çağrı'nın iş yerine bırakacağız. Onlar çünkü toplayıp belediyelere götürüyorlarmış. Şimdi Eva uyandı, onu besleyelim. Sonra da kayınvalideme gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi markete geldik. Şöyle su, kek, bisküvi, işte hijyenik petleri falan doldurduk. Bunları da işte inşallah biraz sonra göndereceğiz. Şimdi eşyaları fuara getirdik. İzmir fuarının içi şu an böyle. Herkes eşyalarını getirmiş. Şöyle de bir kuyruk var. Biz de şu an yardım edeceğiz.
Hatay yıkıcı bir depremin tekrarına hazırlıklı mı?
Değil. Hazırlıklı olması için genel hükümetle belediyelerin işbirliği yapması lazım.
Gelsin efendim, Türkiye gelsin, AFAD gelsin, uzmanlar gelsin, büyükler gelsin efendim. Her tarafı sağlam. Bir tane bina var burada ya. İbrahim'de bir tane bina var ya. Eğer bunu yapamıyorsak nasıl devletiz ya? Biz nasıl bir devletiz ya? Olamaz böyle bir şey. Benim devletim büyük bir devlet. Ya bu olamaz.
Kevser kaç yaşında şimdi? Aferin sana. Bak çok iyisin. Hiçbir tarafın acımıyor. Tamam hadi çıkartıyoruz. Hadi elinize sağlık arkadaşlar. Eline sağlık.
Gel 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 gel. Aferin. Oo,
İstiyorum. Bir ayakkabı istiyorum. Ayaklarım ıslak.
Siz mecliste kendinize zam yapacağınız zaman saniyesinde orada oluyorsunuz. Bizim evlatlarımız burada 24 saati geçti Allah. Evlat acısı çekersiniz evlat. Evlat acısı çekersiniz. Lanet olsun hepinize de.
Şu ana kadar kurtarılan 7 kişi. Yani tahminimiz eğer dışarı giden falan yoksa 58 kişi buranın altında şu anda. 58 tane vatan evladı.
Ve enkazın altında ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle zorlamayla buraya AFAD ekibi göndermesini sağlıyoruz. Ulaşamadığımız kimse kalmadı ama hiç kimseden cevap alamadık. Bekliyoruz. Bir milletvekili buraya gelmiş gece saat 4'te. Bir ihtiyacınız var mı? Ya ben battaniye istemiyorum ya. Oradakiler donarken ben ısınmak istemiyorum. Onları açmak yemek istemiyorum. Bana kurtarma ekibi gönderin dedim. Ama yarım saat sonra gönderiyorum. 4'ten saat kaç bilmiyorum. Bu saate kadar bekliyoruz.
Gene çalışanlar şey.
Bekliyoruz kardeşim. Bekliyoruz.
Elleme.
Devleti bekliyorum ben. 30 yılımı verdim. <laughs> Öğretmenim ben. 30 yıldır bu ülkeye öğretmen olarak hizmet ediyorum ya. Bir gün istedim bu devleti yanımda. Bir gün, bir gün.
Diş hekimi yaptım çocuğa ya.
Bir gün devletim yanımda olsun istedim ya. 65
AFAD çökmüş burada.
Evet.
Dışarıdan gelecek olan yardımları bekliyoruz. Kimse gelmedi hala.
Geliyor. Yani çeşitli yardımlar ulaşıyor. Moralinizi bozmayın. İnanın şu anda sesinizi de duyuyor. Herkes duyuyor. Gecenin bir yarısı olmasına.
Cüneyt Bey, Cüneyt Bey bizi bırakmayın, yalnız bırakmayın bizi. Alo.
Buradayız. Merak etmeyin. Sakin olun.
Cüneyt Bey.
Sakin olun. Hiç panik olacak bir şey yok.
Her zaman diye, her zaman diye.
İnanın yardımlar geliyor. Bir tek orada, bir tek size değil, başka yerlerde de sıkıntı var. Ama inanın sizin sesinizi duyuyorlar.
Evet.
Şu anda da duyuyorlar.
Evet.
O yüzden çok kıymetli bu söyledikleriniz.
Evet.
Panik olmayın, sakin olun.
Evet.
Yarın bakın Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş geliyor.
Evet. Hepsi geliyor.
Belediyeler şu anda oraya gönderdiler. AFAD'dan
Allah'a şükür. Evet.
sakin olun. Lütfen panik olmayın. Biliyorum ben çok zor şartlardasınız.
Tamam.
Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Çevre iller de aynı şekilde. Sadece Hatay, Antakya değil. Lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok kötü. Allah rızası için.
Gibi duvara yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim. Gibi çocuklarınıza mı? Evet. Kimse çıkmadı.
Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık. Alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık.